Bluetooth aracılığıyla araçtaki akıllı telefonları eşleştirmek için OpenR Link multimedya sisteminizi kullanabilirsiniz. Bu, orta ekrandan doğrudan doğruya çağrı yapabileceğiniz, kısa mesaj gönderebileceğiniz ve içeriklerinize erişebileceğiniz anlamına gelir. Multimedya sisteminiz, akıllı telefonunuzun bir uzantısı haline gelir ve size daha iyi kalitede bir sürüş deneyimi sağlar. Öncelikle telefonunuzu eşleştirmeniz gerekir. Akıllı telefonunuzda Bluetooth'un çalıştığından ve durumun görünür olarak ayarlandığından emin olun. Telefon menüsüne gidin ve Bluetooth ile bağlana dokunun. Ayrıca multimedya ekranında uygulamalar menüsüne gidebilir ve cihaz yöneticisini seçebilirsiniz. Ya da araç dünyasından ayarlar ve ardından Bluetooth'u seçin. Yeni cihaz eşleştire dokunun ve sağlanan listeden telefonunuzu seçin. Cihazınız listede görüntülenmezse, Bluetooth'un açık olduğundan ve telefonunuzun yeni bağlantılara izin verdiğinden emin olun. Cihazınızı seçtikten sonra, multimedya sistemi ekranında ve telefonunuzda eşleştirme talebini kabul etmenizi isteyen bir mesaj görüntülenir. Telefonunuz kişilerinizi, çağrı günlüğünüzü ve hatta müziklerinizi paylaşmak için sizden izin isteyebilir. Bu verileri multimedya sisteminde görmek istiyorsanız, paylaşımı kabul edin. Akıllı telefonunuzu eşleştirdikten sonra, hangi hizmetleri kullanmak istediğinizi seçebilirsiniz. Telefon, medya ve Bluetooth. Multimedya sistemi aracınızı her kullanışınızda akıllı telefonunuzu tanır ancak kişileri veya kişisel verileri hafızaya almaz. Çağrı yapmak için telefon menüsüne gidin. Çağrı günlüğünüzü son çağrılar sekmesinde görüntüleyebilirsiniz. Bir çağrı başlatmak için kişiye dokunun. Kişilerinize erişim sağlamak için kişiler sekmesini seçin. Ada veya numaraya göre arama yapmak için buraya dokunun.
Ayrıca önceden kaydedilen favorilerden bir numara da seçebilirsiniz. Bir numarayı doğrudan doğruya girmek için tuş takımı sekmesini seçin. Sayısal tuş takımını kullanın ve ardından çağrıyı başlatmak için bu tuşa basın. Bir çağrı devam ederken, çağrıyı beklemeye almak için buraya basabilirsiniz. Direksiyonunuzun arkasındaki bu kumandayı kullanarak aramanın ses seviyesini de ayarlayabilirsiniz. Araçtan çıktıktan sonra sohbetinize devam etmek istiyorsanız, çağrıyı telefonunuza aktarmak için bu tuşa basabilirsiniz. Bir çağrı aldığınızda, orta ekranda kişinin adının veya rehberinize kayıtlı değilse arayan kişinin numarasının bulunduğu bir açılır pencere görüntülenir. Bir çağrıyı multimedya ekranından veya direksiyon simidindeki bu düğmeye basarak doğrudan doğruya yanıtlayabilir veya kapatabilirsiniz. Gelen bir çağrıyı reddetmek için direksiyon simidindeki düğmeye iki kere dokunun ve orta ekranda reddeti seçin. Ayrıca kısa mesajlarınıza bildirim merkezinden erişebilirsiniz. Kısa mesajları görüntülemek için ekranın üst kısmından aşağı doğru kaydırın. Alınan kısa mesajları burada bulabilirsiniz. Telefon eşleştirildikten sonra, yeni bir mesaj alındığında, multimedya sisteminiz o anda hangi menüyü kullanıyor olursanız olun bir uyarı mesajı görüntüleyerek sizi bilgilendirecektir. Sürüş sırasında sistemin konuşma sentezi tarafından mesajın okunması için oku seçeneğine basın. Metin okumayı durdurmak için "Hey Google, dur" deyin. Bir kısa mesajı ses tanımlama özelliğiyle de yanıtlayabilirsiniz. Telefon multimedya sistemine bağlandığında çeşitli ayarlara erişebilirsiniz. Telefon menüsünden ayarlar simgesine basın. Buraya tıklayarak ahizeyi kapattığınızda aktif çağrı görünümünün görüntülenmesini etkinleştirin. Çağrı uyarılarını buradan sınırlayın. Telefon menüsüne girdiğinizde hangi sekmenin son çağrılar, varsayılan, kişiler, favoriler, tuş takımı görüntüleneceğini belirlemek için ana ekran menüsünü kullanın.
Kişileri adına veya soyadına göre alfabetik olarak görüntülemek için kişiler sırası menüsünü kullanın. Multimedya sistemine yeni bir cihaz bağlamak veya sisteme bağlı cihazları kontrol etmek için cihaz yöneticisi menüsünü kullanın. Bluetooth ayarları menüsünde kullanmak istediğiniz telefon özelliklerini ve hizmetleri belirleyebilirsiniz. Bağlı cihazlar listesinden telefonunuzu seçin. Gelen veya giden çağrıları multimedya sistemi aracılığıyla etkinleştirme isteğinize bağlı olarak telefon çağrılarını açın veya kapatın. Müziğinizi paylaşmak ve en sevdiğiniz parçaları dinlemek için multimedya özelliğini açın. Bluetooth bağlantısını buradan etkinleştirin veya devre dışı bırakın. Araç dünyasında ardından ayarlar, telefon zilini seçmek ve gelen aramalar için ses seviyesini ayarlamak için ses menüsünü seçin. Güvenlik nedeniyle bu ayarları yalnızca araç hareketsizken değiştirmelisiniz. Son olarak, örneğin arabanızı satıyorsanız ve telefonunuzun eşleştirmesini kaldırmak istiyorsanız, cihaz yöneticisi menüsüne gidin ve bu tuşa basın.